Değişik yemekler de yapacağım. Siz bana yardımcı olacaksınız. Ben de yapacağım.
Konuşayım mı da?
Evet bence.
İngiliz mutfağı, İngiliz mutfağı, Fransız mutfağı. Var mı şöyle bir ciğer kavurma?
Ha?
Ha?
Burası Türkiye.
Burası Türkiye toprakları, memleket.
Burası Antep. Burası Anadolu.
Var mı şöyle İngiliz mutfağını bilsen olacak? Şöyle bir ciğer kavurma var mı İngiliz mutfağında? Var mı? He var de.
Yok.
Yok.
İyi de burada yabancı yemekler vereceğiz. Yapamaz ki.
Yani öyle yapamayacak diye bir şey var mı? Herkes nerede öğrendi? Biz de orada öğreneceğiz. Herkes doğduğunda aşçı mı doğdu? Yok.
Bir tane Rus yemeği söyle.
Döner, sütlaç, Kemalpaşa tatlısı.
Urfa lahmacun, Antep lahmacun.
Peki. Senin bana soracağın bir soru var mı?
Sizi seviyorum, kendinize iyi bakın.
Ya.
Ben de seni seviyorum. Gelelim yemeğe. Artık karar vereyim değil mi?
Bence de. Vallahi.
Biraz daha düşünsem mi ya?
Bence
Düşünme.
bugün sizde kalır, misafir olurum. Otobüsüm giderse. Ben burada kimseyi tanımıyorum.
Biz seni ağırlarız.
Teşekkür ederim.
Ciğer çok güzel olmuş. Yanındaki garnitürlere bir şey diyemem.
Afiyet olsun.
Eğer bir yöresel yemek yapılacaksa böyle yapılmalı. En iyi bildiğinle buraya gelmişsin. Ekmeğinle, ciğerinle muhteşem. Evet diyorum.
Teşekkürler şefim, sağ olun.
İki evet aldın.
Teşekkürler şef.
İki evetten daha iyisi ne?
Sizin üçüncü evetiniz.
Tabii ki de üçüncü evet. Burası master. Burada ne yazıyor? Şimdi o 60 kişi senin burada devam etmeni mi ister? Yoksa geri dönmeni mi ister?
Devam etmemi isterler.
Tabii canım.
Çünkü başlarına bela gidiyor. <laughs> Şimdi onlar dua ediyordur, o kazansın gelmesin buraya diye tabii.
Değil mi? <laughs> İkincisi de adı neydi o sana sen gidersin, sen de dalga geçen. Sen, ha?
Yakup, onu hiç unutmuyorum. Yakup'u.
Ha, sen yine MasterChef'e gidemezsin.
Evet.
Gidersen de seni almazlar. Seninle ne işleri olur diyen kimdi?
Yakup.
Yakup'a mesaj ver öyle git.
Yakup, MasterChef'in önünden geçemezsin dedik. Bak önüne aldım, görüyor musun? Neyse, yorum yapmıyorum.
Selamünaleyküm Yakup.
Teşekkür ederim. Sağ olun şefim.
Başarılar dileriz.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Şefim teşekkürler, sağ olun.
Aferin sana. Ellerine sağlık kardeşim.
Danilo.
Bravo, Danilo bir yemeğe dal.
Şefim görüşürüz. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Elleri sağlık canım benim.
Sağ ol şefim.
Selam gönder.
Bravo.